Evet arkadaşlar, hesabım ban yedi. Çünkü evet, neden diye söyleyeyim size, bakın. He, bedava Robux videosu çekmiştim ya. Şimdi bu logo tuşuna basamıyoruz. Sadece buna basabiliyoruz. Hesabım ban yedi. Bakın content deleted yazıyor. Ve ne oldu söyleyeyim mi? Burada da ID gözükmüyor. Evet. Bir şekilde ban yedim. Şuna da dokunulmuyor. Hesabımı açamayacağım galiba. Aa, bende bir tane kod var. Bu kodu ben yazdım. Diyecekken yanlışlıkla hesaptan çıktım. Dur, girmişim. Heh, girdim. Sonunda ve neyse bakın. Şimdi hemen buraya sağ tıklayıp incele diyoruz. Burada bakın auth.roblox.com şeye buna tıklayın. Ve bunu silin. Ve benim verdiğim kodu yapıştırın. Yani kod nerede? Dur, kodu almamışım. Kodu almayı unuttum arkadaşlar. Durun, kodu alıp geliyorum. Ha, tamam, geldim. Şimdi şuna tıklıyorduk. İncele diyorduk. Bakın. Olmadı. Dur, bir daha dinliyorum. Bu incele. Orada o yazıyı göremezsiniz diye bakın. Şurada nerede? Yani bak burada buton yazıyor. Bunu silip buraya bunu yazın. Bu kodu yapıştırın. Açıklamalara koyuyorum herhalde. Sonra bunu kapatıyorsunuz ve tek yapmanız gereken logo tıklamak. Biraz bekliyoruz. Ve sayfaya gidiyor. Ve evet, bu kadar kolay. Hesabımı geri açtım şu anda, görüyorsunuz. Bazı eklentiler de şu an kuruldu. Şimdi o zaman hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.